Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spor arkadaşlar, sizlerle birlikte solo modda altın üç oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi bin pembe, yedi bin pembe puanı garantileyeceğiz. Solo modda arkadaşlar, e, bu şu an Türkiye'de yedi yüz yirmi üçüncüyüm ve gerçekten iyi gidiyorum. E, yani iki, iki maç kaldı zannedersem, öyle gözüküyor. E, şöyle savaş gününü göstereyim. Karşıma mal mal randomlar geliyor. Allah'tan karşı taraf da random. Bu çok iyi olmuş. Normal maçlarda gelmesini isterim. Mesela çift hesaplaşma oynuyoruz. Rakipler mesela mister P Max diyelim. Hatta Botara bu map'te. Botara militer rakip. Ben random giriyorum mesela. Tara ile random, Tara ile random giriyorum. yedi yüz altmış kupa. E, yanıma geliyor. Bull geliyor. Bull abi alandan alınca bir şey yapamayacağı için saçma bir karakter burada bence. O yüzden hani random biraz sıkıntı arkadaşlar. Vagon çılgınlığı geldi. Burada abi ben direkt şey yasak, Mortis yasaklayayım. Çünkü ben hep Mortis yasaklıyorum. Takım arkadaşlarım mal mal Mortis seçiyor. Abi sen de inşallah mister P'nin öteki yıldızı vardır ya. Karşı tarafta Jesse yasakladı. Tick seçildi. Ben Sprout seçeceğim zaten. otuz bir rütbe Sprout'um. İyi oynadığımı düşünüyorum. Evet şimdi. Edgar seçti. Edgar biraz mantıksız hani, ne bileyim. mister P seçti o da. Hmm, iki maç sonra altın üçüm. Altın üç de iyi. Neredeyse efsanevi midir? Efsanevi olacağım. Efsanevi olayım zaten çok güzel olacak ya. on bin yıldız puanı gelecek ama hani çok yüksek yani. Ne bileyim. Garip. O nasıl oldu? mister P, Edgar, Super Shoot. İnternet, internetle alakası yok. Birazcık fazla oyun oynadım galiba. Oha, ben nasıl bir mallık yaptım lan? Tam bin vuruyor lan B B Sprout. Allah, aksesuarı bir daha başka zaman ne zaman kullanacağım? Son anda kurtuldum. Abi vuramıyorum ya. Birazcık kötü oynuyorum, bir saniye. Bakalım. Hemen sola doğru gidiyoruz.
sekiz tane onda var. dört saniye ve aldık galiba lan. Evet. Hayret derecesindeyim. Maçı çevirdik. Ve arkadaşlar ilk maçtan direkt güçlü gücü çıktık. Ben de şaşırdım. Neyse, video ne kadar oldu? Kısa oldu ama olsun. Birazcık editte yedi dakikadan bu üç dakikaya önce üç dakikaya düşer. Çok kısa video oldu ama olsun. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın. Güç Ligi üçte olduk. Hemen Türkiye'deki sıralamayı da göstereyim. Türkiye'de de gösterirse beş yüz otuz beşinci olduk. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. yirmi like atmayı unutmayın. Bay bay.